Sen çekiyor musun? Evet. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben ve Nehir'le ne oynuyoruz? Backrooms oynuyoruz. Escape the Backrooms oynuyoruz. Evet Nehir.
<clears throat> Evet, sözü bana mı bıraktın? Teşekkür ederim.
Biraz...
Şu an bu arada sana bir şey sorabilir miyim Selma? Senin de böyle anlık bir böyle siyah bir karaltı görüyor musun sen? Anlık siyah bir karaltı böyle. Yürü, tamam mı?
Evet görüyorum. Görüyorum. Arkadaşlar Nehir'i yediler. Ne yapacağım bilmiyorum, dur. Kanka öldün mü? Of ya. Arkadaşlar videoyu nasıl durduracağım bilmiyorum. Videoyu nasıl durduracağım? Bir saniye.